Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrenci arkadaşlarımızın gündemlerini takip etmeye devam ediyoruz. Önemli son dakika gelişmelerini öncelikle paylaşmak istiyorum. Mezun arkadaşlarımız atamalarla ilgili haberlerimizi bekliyor. Güzel haberler oldukça paylaşmaya devam edeceğim. Bugün Sağlık Bakanlığı'ndan iki güzel açıklama var. Bir tanesi işçi alımı ile ilgili sayı netleşti. Başvuru adresi yeri netleşti. Onu paylaşacağım. Bir de Ö S Y M kılavuzu ile ilgili olarak bir açıklaması var Sağlık Bakanlığı'nın. İsterseniz bunları bir özetleyelim. Öncelikle arkadaşlar, Sağlık Bakanı'nın yaptığı açıklamaya göre kılavuz Ö S Y M'ye gönderildi. Cuma günü ya da en geç diyor pazartesi günü kılavuz açıklanacak. Kadro sayısını net olarak görebileceğiz. Kadroların dağılımını görebileceğiz ve atama takvimini görebileceğiz. Başvuru şartlarının neler olduğuna dair tüm detaylar kılavuzumuzda yer alacak. Şimdi arkadaşlar bir de üç bin altı yüz elli sekiz adet Sağlık Bakanlığı'nın işçi kadroları var. Bu kadroların alımları ile ilgili süreç başladı. Aşama aşama biraz bahsedeyim size. İŞKUR üzerinden başvurular yapılacak. Başvurularda K P S S şartı aranmayacak ve başvurunun nasıl yapılacağını buradan sizlerle adım adım paylaşacağız, anlatacağız. İkametgahınıza göre başvuru yapacaksınız. Bulunduğunuz il ikametgah neredeyse oradaki kadrolara başvuru yapacağız. Yalnız burada tek bir kadroya başvuru yapacağız. Yani birkaç farklı kadro açılmış olsa da tek birine başvurma hakkımız olacak. K P S S şartı yok ve kura var ama burada Sağlık Bakanlığı noter kurası çekecek. on sekiz ve kırk yaş arasındakiler başvurularını yapabilecekler. Eğer kurada çıkarlarsa ataması gerçekleşmiş olacak. beş ve dokuz Mayıs tarihleri arasında İŞKUR üzerinden buradan birlikte başvurularımızı yapacağız. Yeni gelişmeler oldukça tüm K P S S ile ilgili, Ö S Y M ile ilgili, diğer Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili alımlarla ilgili gelişmeleri buradan paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.